Sarmayı, soğanı, bolca soğan, e, üzüm, fıstık, bu İstanbul'a ait bir dolma.
Benim gibi yapıyor, benzer tarif.
Pirincini ıslatıp, yıkayıp içine
E bu hangi tarif ki şimdi?
İstanbul dolması.
karıştırıyorum. Ondan sonra da baharatlarını
Ha.
Fıstık üzüm var.
bir bardak su koyup biraz hafif
E yaptık işte, yemedi.
Ay Cemile hiç canım istemiyor.
pişirdikten sonra baharatlarımı koyuyorum.
Aa, bir ye günah.
Baharatlarımda pul, nane, karabiber,
Hadi iyi tamam bir tane yiyeyim.
Bir tadına bak.
pul biber, kimyon, bütün baharatlarımı koyup e, indiriyorum.
Hmm. Hmm.
Zeytinyağı tabii,
İyi olmuş mu?
Hmm.
zeytinyağı olarak gerçek zeytinyağı kullanıyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Çok sağlıklı.
Ee,
Zaten yemeklerimde de hep zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı ve tereyağı.
Cemile,
Hı.
Çok şahane bir yapma.
ben kalkayım artık. Yapacak çok işim var benim.
Nereye?
Patatesli gül böreği yapıyorum.
Hmm.
Patatesli gül böreği yapmak için kapya biberi, yeşil biber,
Dur, dur geliyorum. Hadi.
soğan.
Hadi Cemile görüşürüz. Ellerine sağlık. Her şey için sağ ol. Hadi güle güle.
Hayırlı olsun yeni eviniz. Ben alt komşunuzum. Ee, dolma yapmıştım da size de bir tabak getireyim dedim.
<laughs> Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ne zahmet ettiniz. Pardon, isminiz neydi?
Cemile.
Ah, Lorin. Bak Cemile abla bize dolma getirmiş. Alt komşumuz kendisi.
Memnun oldum Nar, Narin Hanım. Ee, dolma yapmıştım da komşum vardı, gidince size de bir tabak getireyim dedim. Kime niyet, kime kısmet. Afiyet olsun.
Memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Bir şeye ihtiyacınız var mı Narin Hanım?
Yok, çok sağ olun ama Cemile abla Narin değil Lorin.
Ben de Ari. Yani Ali ile çok karıştırılıyor ama Ali değil. Ari, R ile yazılıyor.
Olsun. Güle güle otur.
Üst kata perde takmışlar. Biri mi taşındı?
Hı, evli genç bir çift. Dolma götürdüm. Öyle kapıdan konuştuk.
Ha, nasıl birileri?
Ne bileyim evli bir çift. Üf, ayaküstü gördüm. Al sen fasulye seversin.
Severim, güzel. Açım, ne olsa yerim şu anda. Tuzluk mutfakta mı? Tuzsuz geldi biraz yemek.
İyi akşamlar Cemile abla.
İyi akşamlar.
Size tabağınızı getirdim. Elinize sağlık, dolmalar çok güzel olmuş. Biz de köfte yaptık, size de getireyim dedim.
Zahmet etmişsin, sağ ol.
Ne zahmet canım. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kim o?
Üst komşu köfte getirmiş. Ben dolma götürmüştüm ya, o da köfte getirmiş. Dur İsmail.
Ne oldu?
Yeme bir. Bugün komşularla tanıştığımda isimleri bir garip geldi. Adamın ismi Arimine, kadının ismi Norimi, Lorimi. Önce Narin sandım. Değilmiş. Sence nereli bunlar?
Ne bileyim Cemile. Kaldır şunu, yemem ben.
Nasıl kokusu?
Ben bilmem. Kaldır şunu dök çöpe. Sofranın bereketi kaçmasın.
Saçmalama, nimet bu. Atılır mı?
üç yüz otuz üç elli beş otuz üç telefon numarasından bizi arayın. Bugün birçok telefona cevap vermeye çalışacağız inşallah. Bizi aramaya devam edin. Bugün özellikle namazlardan sonra şu duaları elimizde kalemimiz olsun yazalım lütfen. Namazı bitirdiniz.
Ben geldim babaanne.
Ne yapacaksınız kalkıncaya kadar?
Ne işin var senin bu saatte?
Öğretmenimiz hasta oldu, biz de erken çıktık.
Şimdi selam verdik.
Gel.
Camilerde bilindiği gibi topluca yapılıyor bunlar.
Biraz sessiz ol.
Ama biz kendi başımıza, kendi başımıza kıldığımızı varsayalım namazı.
Ben bir şey bakıyorum.
Öyle bir
Heh. Aa, yok, bu, bu köfte soğuk. Dur. Ben sana başka bir şey vereceğim. Otur. Heh. Ben geliyorum.
Ey celal ve ikram sahibi, sen yücesin. Bu bitti. Bunu söyledik. Şimdi bunu üç kere söyleyeceğiz. Bunun anlamı nedir? Şimdi bu bir, bu bir bağışlama duasıdır. Anlamı şudur. Evet, Ulu Allah'tan bağışlanmamı dilerim ki ondan başka ilah yoktur. O diridir ve kayyumdur.
Selamun aleyküm. Ee, ben hocaya bir şey sormak istiyordum.
Allah her an işinin başında. Allah her an yaratıyor. Hiçbir iş Allah'a rağmen olmaz.
Yok, ben ismimi söylemek istemiyorum evladım.
O diridir, kayyumdur. Ona tövbe ederim.
Ee, bizim üst kata e, yeni komşular taşındı.
Ayet-el Kürsi'yi biliyoruz. Bunu birazdan hatırlatacağız. Subhanallah otuz üç kere demek lazım.
Ben de tanışmak için e, işte adettendir diye dolma götürdüm.
Bu çok önemli. otuz üç kere Allahu Ekber ve Elhamdülillah da yine otuz üç kere diyeceğiz. Ondan sonra elimizi açıp dua yapacağız.
Ee, daha sonra onlar da bana köfte getirdiler.
Bunlar bize yeterlidir.
Fakat ben bunların nereli olduğunu anlayamadım.
Allah'tan başka bir ilah yok.
Kocam da anlayamadı.
Sadece O vardır.
Ee, isimleri bir garip, bilmiyorum.
Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur.
Ee, yani hocaya şunu sormak istiyorum.
Saltanat O'nundur. İktidar O'nundur.
Acaba tanımadığımız birinin yemeğini yemek caiz midir?
Muktedir olmak O'dur. Bütün hükümler O'na döner.
Yani abdestsiz olabilirler, e, mezhepleri başka olabilir.
Bu evrende her şey O'nundur. O her şeye gücü yetendir.
Yani veya affedersiniz Ermeni olabilirler. Bunu hocaya sormak istiyordum.
Evet, arkadaşlarım beni e, uyarıyor.
Sağ ol, sağ ol oğlum.
Reklamlara gitmeden önce arayabilirsiniz. Tekrar hatırlatmakta da fayda var. Şu anda e, İstanbul'dan ismini bağışlamak istemeyen bir seyircimiz varmış. Ona bağlanıyoruz. Alo.
Alo? Abi Ayşe sen misin?
Selamünaleyküm.
E, ne diyeceğim? Ben şimdi televizyonda canlı yayına bağlanacağım.
Alo.
E, sen müsaitsen eve buraya gel, tamam mı?
Sanırım hatta bir sorun oluştu. Ee, arkadaşlar bu sorunu gidermeye çalışacaklar inşallah.
Heh, ben şimdi kapatıyorum. Hadi.
O her şeye gücü yetendir dedik.
Babaanne, ne oluyor?
Tüm bunları yaptıktan sonra ellerimizi kaldıracağız, duamızı edeceğiz.
Ha, yok bir şey.
Televizyon kanalına bağlanmaya mı çalışıyorsun?
İşte namazdan sonrası ibadet bundan ibaret.
Bunları yapmayanların evlerinde huzursuzluk eksik olmaz. Son zamanlarda bakın boşanmalar arttı efendim. Bana gelip soruyorlar.
Şu sen geçenlerde bendeyken yukarı komşular taşındı ya, yeni komşular.
He, evet.
Ben onlarla tanıştım.
E.
Kadının da adamın da ismi böyle ecnebi isimler, tamam mı?
Aa.
İsmail'e de anlattım, bak.
Ha.
Bunu getirdiler bize.
E.
İsmail tadına bakmadı tabii.
Ay Cemile, hey Allah'ım ya. Yemez tabii adam, yer mi? Gavurun yemeği yenir mi Cemile? Yenmez. Bırak at şunu çöpe.
Çöpe atma. Sonra kad- kadına ayıp olur.
Ne ayıp olacak canım, yedik dersin. Yalan mı yok ortada? Olmaz.
Ben hocaya soracağım.
İyi sen hocaya sor. Bak Cemile, sen bana böyle aceleyle konuşunca telefonda ben de merak ettim, bir bakayım dedim. Çocuk gelecek şimdi. Sen at onu, at. At. Hadi görüşürüz.
Saatimize bakıyorum da e, bize verilen süre dolmak üzere. Rejiden arkadaşlarım beni uyarıyorlar. Evet seyirciler. Bugün de yayınımızın sonuna geldik diyebiliriz. Gelecek programda Allah'ın izniyle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bizden sonra haberler.
Merhaba Cemile Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Anahtarlarınızı kapıda unutmuşsunuz da.
Aa, hay Allah, sağ ol.
Rica ederim. Bu arada köfteleri nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Ee, biz kö köfteleri
Abla köfteleri sen mi yaptın? Ellerine sağlık. Çok beğendim.
Canım benim, öyle mi? Çok sevindim, afiyet olsun. Ben tekrar yapınca yine getiririm. Siz nasıl buldunuz Cemile Hanım, beğendiniz mi?
beğendik beğendik. Elinize sağlık.
Öyle mi? Çok sevindim. Afiyet olsun, çok sağ olun. İyi akşamlar dilerim öyleyse.
İyi akşamlar.